Burada bir kapı var, yani böyle şey. Evet. Yine de İkinci Dünya Savaşı'na girmemek tabii ki mutluluk verici bir şey. Girerken e, arama yapıyorlar. Şu anda yaşadıkları savaşta onlara ilham veriyor gibi. Burada bir kapı var, yani böyle şeysiz, duvarsız bir şey var. Kalesiz bir <laughs> kale duvarı var. Havaya bakın nasıl. Ay var. Gece saat şu anda on bir. on bir. Bu duvardaki harita e, Saint Petersburg'dan geçen üç ayrı tren hattını e, Ladoş, Ladoş, Ladoşki, Ladoşki, evet. Vitenski ve Moskovski haritaları. Üç ayrı harita var. Bunları gösteriyor. Valla okuduğum kadarıyla Minsk'te, Minsk bile var yani anladığım kadarıyla. Minsk'ten Saint Petersburg'a, oradan Moskova'ya, Omsk'a, Novosibirsk'e kadar burada haritada görebiliyoruz. Bunlar okuyabildiğim şehirler. Saat sabahın iki buçuğu ve gün aydınlandı. Zaten maksimum bu kadar kararıyor havada. Saat beş buçuk ve trenimiz geldi şimdi. Tren hareket edeli on dakika kadar falan oldu. Böyle trenin içinde her yerde İkinci Dünya Savaşı fotoğrafları var. Böyle silahlar var orada. Muhtemelen İkinci Dünya Savaşı zaferinin, yani iki, e, savaşta kazandıkları zaferin sekseninci yıl dönümü. Sovyet Rusya'nın zaferinin, onu kutlamak için bu sene böyle her yerde fotoğraflar var.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция.
Herkese Moskova metrosundan merhabalar. Videoyu Moskova metrosunda açmak istedim. Yeni videoyu, Moskova videosunu. Buraya nasıl geldiğimi anlattığım video o kadar yarım <laughs> kaldı ki muhtemelen orada olanları eklemeyeceğim. Çünkü inanılmaz uykum vardı. Dün geldim. Gelir gelmez hostele gittim ve uyudum. Sadece uyudum. Sadece dinlendim. Çok ihtiyacım varmış. Yorulmuşum Saint Petersburg'da. <laughs> Biraz dinlenmeye ihtiyacım varmış. Ee, bugün öncelikle e, Kremlin'e gidiyoruz. Kızıl Meydan'a gidiyoruz daha doğrusu. Kızıl Meydan'da Lenin'in mozelesini, mozelesini görmeye gideceğiz. Sonrasında tekrardan açarım. Eğer açabiliyorsam mozelenin yakınlarında da videoyu açacağım. Meydanda, meydandan sonra da açacağım. İzin vermiyorlar diyorlar ama bakacağız. Evet. Mareşal Jukov'un heykelinin önündeyiz. Kızıl Meydan'daki heykelinin. General Jukov, İkinci Dünya Savaşı'nda Berlin'e giren komutan. Yani savaşı kazanan komutan, Rus komutanı. Ee, savaştan sonra Kızıl Meydan'da böyle beyaz atıyla harika bir girişi var. Halkı selamladığı bir da oradan esinlenerek yapılmış bir, yani Jukov'un bir heykeli. O meydandaki halinden esinlenerek yapılmış. General Jukov beyaz atın üstünde hala Kızıl Meydan'da bekliyor. Bu sene de zaferinin sekseninci yılını kutluyor. Ee, kendisinin harika bir sözü var. Bugün de bence geçerliliğini koruyan bir cümle. Diyor ki, zafere dair, e, biz diyor Avrupa'yı faşizmden kurtardık. Avrupa bu yüzden bizi hiçbir zaman affetmeyecek diye. Gerçekten bugüne de, bugünkü sorunlara da, Avrupa ile Rusya'nın yaşadığı sorunlara da ışık tutan bir laf. Geleceği görmüş diyebiliriz. Hem savaşı kazanan hem de Stalin'in bile kendisinden çekindiği çok büyük bir komutan. Evet, burası Büyük Vatanseverlik Savaşı'nın müzesi. Ruslar İkinci Dünya Savaşı'na Büyük Vatanseverlik Savaşı diyorlar. Çünkü onlar için gerçekten vatan savaşı. Kendi vatanlarını kurtardıkları bir savaş. Bu yüzden çok büyük bir önem atfediyorlar. Çok da gururlanıyorlar aynı zamanda. Yani bizim biz nasıl kendi Kurtuluş Savaşı'mızda gururlanıyorsak onlar da kendi vatanseverlik savaşlarıyla gururlanıyorlar tabii ki. Burada şeyi de unutmamak lazım. Yani sadece mesele Ruslar değil sadece. Ee, bu savaşta savaşan bir sürü farklı millet de var. O zamanlar Sovyetler bünyesinde bulunan milletler. Bizim de mesela e, aynı kökenden geldiğimiz milletler, aynı e, halklar, yani bizimle eski bir bağı olan halklar da bunların içinde. Ve onlar için de çok büyük bir savaş bu. Onların da gözünden baktığımızda onlar da çünkü çok fazla kayıplar veriyorlar ve Sovyetler onların da ana vatanı ve onların da vatanseverlik savaşı aynı zamanda. O yüzden bu savaşı sadece Rus-Alman savaşı demek hiç doğru değil. Çok yanlış. Bu Sovyetler Birliği'nin insanlık onurunu kurtarmak için Son bir gücüyle ve içinde bünyesindeki bütün halklarla vermiş olduğu bir savaş. Tek başına Rusların zaferi değil, bütün Sovyet, Sovyetler Birliği'nin içinde bulunan halkların beraber verdikleri bir savaş. Böyle değerlendirmek lazım. Sadece Rus-Alman savaşı değil. Zaten kimse de öyle bakmıyor. Diğer milletler de sorduğunuzda böyle bakmıyorlar. Bunların da çok fazla şehidi var. Çok fazla anısı ve hatırası var bu savaşa dair. Biz bu savaşa katılmadığımız için ne kadar büyük bir savaş olduğunu hiçbir zaman anlamıyoruz. Genelde bizde böyle bir şey var. İkinci Dünya Savaşı'nın büyüklüğünü tam olarak kafamızda oturtamıyoruz. Ama hem komşularımızın hem de e, aynı soydan geldiğimiz soydaşlarımızın yaşadığı çok büyük bir yıkım. Aynı zamanda bu yıkımın getirdiği çok büyük bir dayanışma ruhu var insanların üzerinde. Umarım anlamak zorunda da kalmayız. Yani ben anlamamaktan memnunum. İkinci Dünya Savaşı'na girmemiş olmaktan memnunum. Ama bu aynı zamanda bizim hafızamızda da böyle bir e, boşluk yaratıyor. Çünkü onların hafızasında büyük bir dayanışma ve e, birlikte bir savaştan başarıyla, dayanışmayla beraber çıkma ruhu var. Bunu hissediyorlar. Biz bunu hissedemiyoruz işte. Bize bu çok eksik kalıyor. Eksik kalması hem mutluluk verici bir şey hem de üzüntü verici bir şey. Çünkü hiçbir zaman onların hissettiği duyguları anlayamıyoruz. Yani o vatanseverlik savaşına dair Azerilerin ya da Kazakların, Özbeklerin, bütün eski Sovyet ülkelerinin, Sovyetler Birliği içindeki ülkelerin, Türk milletli, Türk milletlerinin de vermiş olduğu mücadeleyi kavrayamıyoruz. Yine de İkinci Dünya Savaşı'na girmemek tabii ki mutluluk verici bir şey yani. Girmemiş olduğumuz için çok memnunum. Meydanda şeye denk geldim. E, kitap festivaline denk geldim. Böyle kitap şeyi gibi, günleri gibi bir şey burada. Zaten içeri girerken e, arama yapıyorlar. E, o yüzden şaşırdım en başta da aramanın sonra sebebini anladım. Muhtemelen teması yine Zafer'in e, Vatanseverlik Savaşı'nda kazandıkları Zafer'in sekseninci yılı. Bunun üzerinden bir şey var. Şiirler falan okuyorlar orada bir sürü. Güzel şu anda yani. Kalabalık da öyle çok az insan da yok ama. Kalabalık dedim bomboş yere gel. <laughs> Neyse. Böyle söyleşiler falan yapılıyor. Kitap söyleşileri var. Güzel bir zaman denk gelmişim gibi hissediyorum. Şehrin yani sadece burada da değil, Sankt Petersburg'da da böyleydi. Şehrin her tarafında, e, Moskova'da daha çok seziliyor da, e, Vatanseverlik Savaşı'nın sekseninci yılına ilişkin afişler, anma görselleri, etkinlikler var. Çok böyle büyük bir şeyle kutluyorlar. Şevkle. Şu anda zaten şu anda da bir savaş halinde oldukları için daha yoğun hissediyorlar. Eski bir zaferi anmak onlar için e, bir ilham gibi. Şu anda yaşadıkları savaşta onlara ilham veriyor gibi. E, evet. Kızıl Meydan'da geziyoruz. Burası Kremlin zaten arkası. Burası da Kremlin'in duvarları. Yani Kremlin dedikleri yer şöyle bir kompleks aslında, bir yapı, yerleşke. İçinde müze var. Başka önemli tarihi yerler var. Çaldı. Burası da Mozole. Mozole'ye geldik zaten. Meydanda hemen. İçeride şeyler var ama kamerayı almayacaklar galiba ya. Ama buradan görebiliyorsanız e, heykeller var. Generallerin, komutanların, Stalin'in statüleri var. Şeyde, dışarıda. Mozole'ye içeriden gireceğiz. Buradan gireceğiz. Buradan girince. Hmm. Bu sıra böyle Lenin Mozolesi için sırada bekleyenler. Şöyle <laughs> sıranın sonuna doğru gidiyorum. Ermitaj'ın önünde böyle bir <laughs> sıra yoktu arkadaşlar. Millet sabahın köründe geliyor. Saat daha on bir olmadığı için açılmamış sanırım. on birde <laughs> hello. Hello. Saat on birde açılacağı için herkes sıra bekliyor burada Mozole. Mozole'nin önünde. Sıraya geçelim. Askerler durdurdu dedi, nereye gidiyorsun hanımefendi? Evet, içeri girmem yaklaşık otuz beş kırk dakikaya yakın sürdü. Sıra kırk dakikada bitti. İçeri girerken tekrardan kontrol ediyorlar çantanızda ne var ne yok. Her şeye bakıyorlar. Haberiniz olsun yani gelirken. Şöyle bir anıt var.
Hayatını kaybedenler için ve komutanları için, yani büyük Sovyet generalleri için genelde böyle anıtlar var. Evet, savaş sırasında hayatını kaybedenler için veya savaştan sonra da olabilir. Yani Sovyetler için önemli insanların hepsinin e, anıtları burada. Lenin'le birlikte Lenin mozolesi onlara sahip çıkıyor diyelim. Lenin hala onların önderi. Onlar da Lenin'le birlikte burada yatıyorlar.
Короче, до восемьдесят четвёртого хранили здесь. Светка, мне потом поскидываешь? Вот туда вот.
Böyle devam ediyor. Burada da statüleri var. Yani anıt mezarları var yine hepsinin. Evet, buraya geçemedim. Nasıl geçeceğim? Ha, Lenin'i ziyaret ettikten sonra onları ziyaret edebiliyoruz galiba. Evet. Tamam. Önce Lenin'i ziyaret edeceğiz. Buraya girişte kapatıyorum artık. Bakayım. Kapat diyene kadar kapatayım. Devam ediyor. Mozole de burası. Tam arkasında gördüğünüzde Kremlin duvarları işte. İçinde Kremlin sarayı var. Başkanlık ofisi falan var. Evet, hemen çıktım. Girdim ve çıktım. Yani zaten girişiniz çıkışınız toplam iki dakika falan sürmüyor. Fazla kalmanız yasak gibi bir şey. Ee, böyle birkaç kat aşağı iniyorsunuz. İki kat, bir kat, iki kat. Ee, sonra zaten her köşe başında askerler var. Mozole var. Mozole'nin de her köşe başında askerler var. Hiçbir yere dokunmuyorsunuz. üç beş dakikadan fazla beklemeniz de yasak. Hemen çıkarıyorlar zaten. Evet. Voroshilov. Aa, Voroshilov. Voroshilov'u hatırlıyor olabilirsiniz siz. Çünkü muhtemelen hatırlıyorsunuz. Voroshilov'u bu ilk görüşünüz değil. Bu gördüğünüz ilk Voroshilov heykeli değil. Belki biliyorsunuzdur. Ee, Voroshilov'un, Voroshilov kendisi aynı zamanda İstanbul Taksim Meydanı'nda da bizimle birlikte.
Şimdi
Mihail Frunze olması lazım. Aynen Frunze. Sverdlov.
birileri fazladan da
Bir bırakmış. Brejnev.
Mihail Kalinin. Evet. Ee, Kalinin'in adı, bir de Kaliningrad var. Ee, Avrupa'nın ortasında Rusya ile ana karar bağlantısı olmayan bir şehri var Rusya'nın, Kaliningrad diye. Çok büyük bir önder olduğu için şehre onun da adını vermiş, onun adını vermişler. Kaliningrad. Ve tabii ki Stalin. Bir tek, bir tek Kaliningrad'ı değiştirmemişler hatta. Mesela e, Stalingrad'da, Leningrad'da sonradan değiştirilmesine rağmen Kaliningrad hala aynı olarak duruyor. Leningrad'ı da Stalingrad'ı da sonradan e, Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonra isimleri, eski isimleri yerine konuluyor. Eski isimleri veriliyor ama Kaliningrad aynı kalıyor. Antonov. Anekin Antonov. Okuyabildiğim isimleri okuyorum ya. Timoshenko'nunki burada. Yanlış hatırlamıyorsam Gagarin'in de olması lazım ama göremedim. Belki vardır, ben şey yapamadım. Belki de burada değildir.
Hmm, Bunlar da e, Ekim devrimi sırasında ölen kahramanlar olması lazım.
Aynen.
Lenin'le birlikte Sovyetler Birliği'nin en önemli askerleri, komutanları, devlet adamları, bilim insanları, işçi liderleri, partizanları, devlet kademesinde görev almış en önemli insanlar burada Lenin'le, Lenin'in önderliğinde yatıyorlar. Ve mozole ziyaretimiz burada sona erdi. Şimdi çıkınca bir şey söyleyeceğim mozolelerle ilgili. Bir şey anlatacağım. Ben çıkayım da. Şimdi metroya doğru giderken konuşalım biraz. Şimdi bir şeyler söylemek istiyorum mozole ile ilgili. Böyle mozolelerin, anıtların sadece sembolik birer yapı olmadığına inanıyorum ben. Ya her seferinde de bunu hissediyorum. Anıtkabir'i her ziyaret ettiğimde ve Belgrad'da Tito'nun Çiçekler Evi'ne gittiğimde de aynı şeyi hissetmiştim. Devrimleri sona ermiş olsa da, ülkeleri yıkılmış olsa da kendi milletleri onları yoktan var eden kurtarıcılarını her zaman kendi bağrında taşıyor. Her zaman kendilerini yoktan var eden kurtarıcılarına kendi bağrında yer açıyor onlar için. İnsanlar yediden yetmişe, yani ilkokul çocukları bile bugün gelip Lenin Mozolesi'ni ziyaret ediyorlar. Yarım saat kırk beş dakika orada sıra bekliyorlar. Nasıl ki biz Anıtkabir'e gidiyorsak. Onlar da aynı şekilde burada bekliyorlar. Bizim de ilkokul çocuklarımız sürekli Anıtkabir'e götürüyoruz mesela. Her seferinde gideriz. Bu insanlar toplumsal bilinçte asla kaybolmayacak insanlar. Yani kaybolmayacak, toplumun bilincinde asla kaybolmayacak ve yeri doldurulamayacak insanlar olarak var oluyorlar. Şehrin en güzel meydanlarına, en güzel cadde, en büyük caddelerine, en güzel meydanlarına isimlerini vermek, yani onları kahraman gibi gösteriyor. E, toplumun nezdinde kahraman olmak zaten böyle bir şey. Yani bu adamların toplum gözündeki değerini, bu adamların karşısında durduğu insanların öldükten sonraki hallerine, onların nasıl anıldığına bakarsak zaten bu adamların ne kadar değerli olduğunu da tekrardan anlayabiliyoruz. İnsanlar için ne kadar değerli olduğunu anlayabiliyoruz. İnsanlar kendi kurtarıcılarını, kendisini kurtaran liderleri, kendisini yoktan var eden liderleri asla unutmuyorlar. Burası Sportivnaya durağı. Ne kadar güzel bir durak ya. Ay, çok hoşuma gitti.